Uzun bir yaz gününde nazik karınca yiyen Arda ve minik arı Zeyno yeşil çayırda piknik yapmaya karar verdiler. Yumuşak rüzgar yaprakları hafifçe sallarken ikili sepetlerini hazırladı. Arda yavaş yavaş en sevdiği balı aldı, Zeyno da tatlı çiçek nektarını getirdi. Birlikte eski meşe ağacının gölgesinde oturarak sessizce paylaştılar. Güneş nazikçe yüzlerini okşuyordu. Derken Zeyno küçük bir sır fısıldadı Arda'ya. Yakınlarda gizli bir çiçek bahçesi keşfetmişti. İkili yavaşça oraya yürüdü. Karşılarında rengarenk leylaklar, papatyalar ve lavantalar uzanıyordu. Arda mutlulukla gülümsedi, Zeyno da kanatlarını hafifçe çırptı. En güzel pikniklerin sürprizlerle dolu olduğunu anlamışlardı. Akşam serinliği çökerken iki arkadaş çiçeklerin arasında huzurla dinlendi. Yıldızlar tek tek görünmeye başlarken tatlı bir uykuya daldılar. Başka bir hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.